Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'da nasıl bedava e, U M silah desenleri falan, nasıl kalıcı silah deseni nasıl alınır arkadaşlar, onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Hotspot Shield ücretsiz V P N'i indireceksiniz arkadaşlar. Benim de inlik olduğu için açı tıklıyorum arkadaşlar. Ondan sonra buraya Evet arkadaşlar, sonra arkadaşlar e, benim yaptıklarımı yaptıktan sonra buraya geleceksinizdir. Şuradan buraya bastıktan sonra arkadaşlar buradan hangi devleti seçeceksiniz biliyor musunuz arkadaşlar? A B D'yi seçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar A B D'de A B D bu arkadaşlar. E, Connect to Un bu arkadaşlar zaten bende seçili aynen. Ondan sonra bunu seçtikten sonra aç'a tıklıyoruz arkadaşlar. Watch ad diyoruz arkadaşlar. Bunu yapmak için illa bir tane izlememiz lazım. Hayır. Ee, yanlışa bastım arkadaşlar, özür. Bu video bitsin, geleceğim. Evet arkadaşlar, yaptıktan sonra böyle bir ekran gelecek size. Her zaman izin ver diyeceksiniz arkadaşlar. Bunu şimdi arkadaşlar bağlanması gerekiyor Amerika sunucusuna. Şu an arkadaşlar Amerika sunucusunda. Buradan çıktıktan sonra P U B G Mobile'e giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. P U B G Mobile giriş yapsın, geleceğim. Girdikten sonra ayarlar kısmına gelip arkadaşlar çıkış yapacağız arkadaşlar. Çünkü çıkış yapıp tekrar giriş yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çıkış yaptıktan sonra arkadaşlar Facebook'a basacağız arkadaşlar. Facebook açılsın arkadaşlar. Şimdi Facebook hesabınız açılacaktır. Herkes Facebook'a bastığında. Bazılarının açılmazsa arkadaşlar e-posta şifrenizi yazın. İlla açılacaktır arkadaşlar. Ondan sonra açıldıktan sonra bekliyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bundan sonra buraya basıyoruz. En aşağı iniyoruz. Ben şu an hesabı yeni kurduğum için burada on gün yazıyor. Diyor ki on gün sonra tekrar değiştirebilirsin. Buraya basacaksınız arkadaşlar siz bakın. Tam şu on günü yazan yere basacaksınız arkadaşlar. Orada Amerika çıkacak. Amerika'ya tıklayacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar bakın buraya e, neydi? Etkinliklerinize yeni bir şeyler gelecek. E, buralarda bizden haricindeki şeyler gelecek ve buradan siz bedava set, bedava silah deseni, bedava A U G deseni falan alabileceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadar da videonun devamını istiyorsanız like atıp, abone olup, yorum atıp bir de başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Videom telif yedi arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bundan önceki video telif yedi.
Bakalım birinci kimmiş Avrupa'da. Bakın bakın şuraya giriyoruz arkadaşlar. üç bin kırk dokuzdayız. beş yüze girince Fatih'iz. <laughs> Birinci kimmiş Avrupa'da? Oo, bu adam Arabik teyyare. Dur kaçıncı sıradaydı lan? Bir tane adam vardı. Avrupa takımlı. Bunu birinci şahıs nereden yapıyoruz?
Kanka izlenme listesini çektin değil mi? Dur ben.